Neredesin?
Ben de şeydeyim ben.
Bir sıkıntı yok değil mi abi?
Yok. Yok.
Yakalanmadın.
Yok yok, yakalanmadım. Ben kaçtım, ben de kaçtım.
He tamam abi ya.
Hı.
Korktum ya yakalandın diye.
Neredesin?
Buralardayım abi, yakınım yani.
Ha şey. Mazotu ne yaptın? Mazot, çaldığımız mazotu.
Ha bende abi.
Ha. Şeye gel.
Nereye abi?
Şey Mutlu Kent var ya, o arka. Cadde Alyans'ın arkası var ya.
He he tamam.
Ha oradayım ben, oraya gel, tamam.
Ha, tamam.
Abi bir sıkıntı yok değil mi? Kelepçe. Ha! Lan! Lan lan lan!
Ulan şerefsiz. Beni polise yakalatırsın ha.
Oğlum hani anca beraber kanca beraber değil? Ben yakalanıyorum, sen de yakalan. Niye kaçıyorsun?
Susun lan. Şimdi içeride göstereceğim ben size. Utanmıyor musunuz lan adamların mazotunu çalmaya? Tırcı insanlar, emekçi insanlar lan.
Abi bu yaptı vallahi.
Lan oğlum ağlama lan. Hırsızlığın suçu yok ki. Bir iki ay yatar çıkarız, bir şey olmaz. Zaten hava soğuk.
Onun için mi mazot çalıyorsunuz?